Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz şimdi Pattaya'da sahildeyiz. Bu sahil boyu, kumsal boyu gezi yolundayız. Az evvel de biz size yemek takdimi yaptığımız alışveriş marketinden size aşağıda bütün neler var, neler yok size, yani burada yok yoktur bu merkezde. O merkezi de şöyle dışarıdan bir göstereyim size. Böyle burası şöyle Santral Pattaya'dır ismi. Hemen zaten sahile bakıyor. Arka taraftan da arka yola, tuk tuk yoluna bakar.
Hemen Hilton'un alt tarafı.
Üstünde hemen Hilton Oteli burada mevcut. Yani burada iyi lokantalar var. Böyle klas yerler var. Size şimdi böyle sahil boyu bir yürüyelim dedik. Ve bu arada da harika bir görüntü var. Arkadan şeyler batıyor.
Güneş batmış.
Güneş batmış. Şöyle size gösterelim. Bakın. Bugün hava güzeldi. Herhalde güzel bir güneş batışı oldu. Biz göremedik. Şeydeydik, içerideydik. Kadınlar için.
Akşamları böyle şezlongları topluyorlar.
Evet.
Gündüzleri bütün şezlongları çıkarıyorlar sahile.
Evet, aynen böyle.
Kapatıyorlar üstlerini.
Şimdi kapatıyorlar.
Her akşam yapılıyor bu.
Ondan sonra her akşam bunlar böyle toplanıyor. Böyle derli toplu bırakılıyor. Hatta bazıları kamyonlara yüklüyorlar ve sahilden kaldırıyorlar. Şimdi şöyle sahil boyu bir yürüyelim. Bir de şöyle yürüyerek ambiyansı görün. Geçen gün bu yolu şu tuktuklarla yaptık. Tabii aynı görüntüyü vermiyor. Böyle görüyorsunuz. Şezlongları burada kiralıyorlar böyle günlük. Şemsiyeri. Kokonatlar var. İçebilirsiniz. Biraydı, kokonat, meşrubattı. Size gelip servis ediyorlar. Böyle yol boyu geziyoruz arkadaşlar. Burası en tanınmış gezi yolu. Böyle. Bunun sonunda zaten yol bitince yukarıya doğru döner. Orada da Walking Street başlar arkadaşlar. Şu karşıda Pattaya City yazan yerden altında da hemen şeyler kalkar. Feribottu, hızlı bot kalkar. Ve karşıda orada adalar var. Şu anda tabii görünmüyor. O adalara götürür. Günübirlik. Çünkü adalar ufak. Orada kalma imkanı var ama yani genel olarak kalmıyorlar. Millet gidiyor. Orada gezip geliyor. Plaja giriyor, geliyor. Ondan sonra bizi de bulduk burada. Böyle güzel kızlar da burada süsleniyor. Bunlar tabii şimdi müşteri avına başladılar. Birazdan geç saatlerde burası
Dolar.
dolar yani. Her 5 metrede bir kız bekler burada. Müşteri bulmak için. Böyle ihtiyar dedeler de böyle bastonla mastonla gelirler burada kız avına. Burada böyle ellerinde telefonla sanki meşgulmüş gibi beklerler böyle. Yüzünü saklar. Sanki matah bir şeymiş gibi <laughs> yüzünü saklamak. Onu da anlamıyorum. Bu işi yapıyorsan hani şey bildireceksin yani şeyini.
Hayır, bir de burada bu işi hani ayrılmış çocuğu olup da ailesinin haberi olmadan yapanlar da var.
Gizli yapanlar var. Evet, çok kişi var. Çünkü bazı şartlar, hayat şartları bazı yerlerde çok çok zor.
Geçinebilmek için.
Yani sokakta yatan çok insan var. Bu pandemiden sonra bu çok değişti. Tayland, ondan evvel hiç öyle sokakta yatan ben görmemiştim. Senelerden beri geliriz. İlk defa böyle sokakta yatan kişileri görüyorum. Yani çok zor şartlar altında ailelerini geçindirmeye uğraşan kişiler var. Tabii yanlış anlamamak lazım. Herkes bir şeyini bulması lazım yani. Geçinebilmek için. Bu tarafta gene bütün hediyelik eşyalar. Bavul dükkanı olsun.
Bir de bu yol üstünde bütün güzel <clears throat> lüks şeyler, oteller falan da burada toplanmış yani.
Böyle şey üzerinde olsun. Tabii, tabii bütün büyük oteller hepsi bu yol üstünde. Yani bizim kaldığımız tarafta biraz arkalarda markalarda kalıyor, hesaplı kalıyor ama tabii burada büyük, büyük oteller, beynelmilel tanınmış oteller hepsi burada. Ön tarafa hemen böyle sahile bakar. Bakın burada binden başlıyor. İndirmeli fiyatı, oda fiyatı diyor.
Tabii sabahleyin biz Banchang'da kaldığımız yerde mesela 500'dü. Burada 1000. Başka yerde 700'e 800'e kalırsınız. Ama şu karşı taraflarda böyle tepelere doğru. Öyle çarşıya da fazla uzak da değil. Yani ne 9 bugün gördüm. Şu anda mevsim sonu olduğu için arkadaşlar çok uygun fiyatlar var. Ve hava da öyle her gün yağmur yağmıyor. Bir saat, 2 saat yağıyor. Ondan sonra duruyor, açıyor.
Hatta bazen gece yağıyor, gündüz güneşli oluyor.
Yani evet, aynen öyle. Yani hiç tereddüt etmeyin.
Yani hiç belli olmuyor.
Atlayın gelin. Bir iki hafta tatilinizi yapın. 9-10 dolara 3 yıldızlı oteller var. Şu anda boş olduğu için, şey sezonu dışında olduğu için yani her şey var içinde. Kliması var, buzdolabı var. Yani ne isterseniz var. Burada böyle görüyorsunuz kızlar bekliyor. Oturmuşlar. Müşteri bekliyorlar. Karşıda da böyle bira barları. Çok güzel böyle. Kafeler, kokteyller. Bizim kebapçılar tabii olmazsa olmaz. Türk kebapçıları. Senelerden beri buradalar, yerleşmişler. Böyle, böyle burada oturuyorlar. Tekneler böyle.
Tabii tabii burada <clears throat> ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla gelip de akşam plajda oturan da çok var yani.
Rengarenk. Oturanlar da.
Hepsi de yanlış anlaşılmasın.
Tabii tabii tabii. Ha, herkes şey değil.
Burada insanlar iç içe yaşıyorlar. Hiç kimse kimseyi yargılamıyor en başta.
Kimse, evet, en önemli olan o.
Kimse kimseye bakmıyor.
Erkek olsun, kız olsun, eşcinsel olsun.
Kimse kimsenin işine karışmıyor.
Herkesin hakkı burada aynı. Herkes aynı değere sahip. Yani kimse kimseyi aşağılamıyor.
Yani burada bizim gibi normal gelip oturabileceğimiz sahiller buraları mesela gelip oturabiliyoruz akşamları. Yemeğini içeceğini alıp gençler gelip oturabiliyor plajlarda.
Tabii.
Kimse kimseye takılmıyor, karışmıyor.
Burada da gene böyle bir shopping mall var. İçeride ucuz ucuz eşya da bulabilirsiniz, hediyelik eşya bulabilirsiniz. Yani burada bizim kebapçı burada.
Yine Paşa Kebap bizim Türklerden biri.
Paşa Kebap. Yani burada çok var.
Köşeyi kapmış.
Bunlar eski gelenler tabii iyi yerleri konmuşlar. Şimdi tabii o kadar kolay değil. Şöyle biz ileriye doğru gidiyoruz. Burada gene bekleyenler, pazarlık yapanlar. Zaten burada her ihtiyarın bir elinde bir genç bir kız var.
Ne yapsın adamlar, Avrupa'da bulamadıkları hayatı, yaşayamadıkları hayatı burada yaşıyorlar.
Bakın böyle evi barkı olmayan böyle dışarılarda da yatıyor yani sabaha kadar. Hava müsait oldukça problem olmuyor yani. Böyle size buradaki durumları gösterelim dedik arkadaşlar. Birisi gene burada pazarlık ediyor. Biliyorsunuz genel olarak yaşlı yaşlı yabancı turistler var. Evet, erkek, emekliler.
Gençlerin çoğu zaten Avrupa'dan grup halinde geliyorlar arkadaşlarıyla.
Onlar grup halinde gidiyor. Onlar adalara gidiyorlar, şeylere gidiyorlar. Buralarda, ya barlarda takılıyor onlar. Böyle yerlere pek gelmiyorlar. Böyle daha güzel kızlar da varmış bu arada.
Var var, kızlar güzel.
Var. Bayağı güzelleri var.
Kızlar güzel, bir de bu ladyboylar falan ha, bayağı güzel yani. Bayağı güzel. Onların yani kız mı erkek mi olduğunu ben bile bazen anlayamıyorum yani o derece.
Onlar zaten hakikiden güzel. Onlar hakikiden de güzel. Ama şeylerinden biraz, ya ses tonundan veya boyundan biraz şey yapabiliyorsunuz yani.
Sopak değil.
İşte böyle anlaştı. Takıldı peşine gidiyor arkadaşlar. Alıp oteline götürün. Burada otellerde de bir dert yok. Siz girişleri resepsiyona bildirdikten sonra, devamlı orada kalmadıktan sonra tam böyle gelip gitmesi bir problem olmuyor. Yalnız söylemeniz lazım resepsiyona. Bu burada gayet normal karşılanıyor.
Yine de çok zor hayatları var. Kim ne derse desin.
Evet. Evet, işleri kolay değil. Dışarıdan böyle her şey kolay görünüyor. İşin içine girince iş değişiyor.
Kimse zaten bu işi zevkine yapmıyor arkadaşlar.
Hep mecburiyet.
Büyük ihtiyacı olduğundan yapıyor. Ekmek parası. Ailesinin bakımı.
Bak mesela bu Ladyboy.
Ha. Evet. Gördük şimdi önümüzden geçti. Dönme, erkekten dönme. Burada böyle McDonald's var. Köşede. Pizza Company var. Dixon Barrel var.
Ama tabii bir de buranın meşhur estetik klinikleri çok meşhur.
Tabii.
Yani burada yapılan estetikler Pattaya olsun, Bangkok olsun meşhur yani.
Singapur'da falan da var yani.
Yani
Kore'de olsun, şey olsun.
kesinlikle hiçbir şekilde kıyaslanamaz. O kadar şahane işlemler yapılıyor ki burada. Fiyatları tabii uçuktur mutlaka.
İyi, iyi yerler hep pahalı.
Henüz öyle bir bilgiye sahip olamadık kaç fiyatlar ama aşağı yukarı reklamlardan okuduğumuz kadarıyla bayağı bir yüksek fiyatları.
Şimdi böyle bir plazaya geldik. Royal Garden Plaza diyor. Burası mıydı emin değilim. Burasıydı evet. Şimdi biz bir şeyler görmüştük. Arkadaşlar biraz şöyle giyim miyim gibi, tişört gibi, şort gibi bir şeyler bakacaktık. Buradaydı galiba. Şimdi şöyle karşısına gelelim. Ondan sonra içine girip bir bakalım. Bu arada tabii bu yol boyu devam eder. Bu şu anda yalnız başlangıç. Tabii yüzünü kapatan falan normal. Bundan sonra biz 1-2 saat sonra burada zaten dolar. Yol boyu dolar. Biz şimdi şöyle karşıya geçelim. Bakalım bizim şeyin merkezin girişi neredeydi? Neresiydi buranın girişi neresiydi?
Palaba orada değil mi?
Şu karşısıydı herhalde.
Şurada değil mi?
Ha? Giriş şuradan olacak. Şuradan olacak. Karşıdan olacak. Bakalım. Bundan böyle devam ediyoruz şimdi. Böyle güzel, güzel tanıyor. Güzel tanıyor böyle. Güzel çalıyor çocuk. At şuna bir onluk.
Thank you. Very good. Kör çocuk harika çalıyor ama. Ufak bir para attık. Şimdi saat şöyle 11 civarı. Sahildeki yolumuza biraz durakladıktan sonra şimdi devam ediyoruz. Bir şeyler içtik. Bu saatlerde bayağı kalabalık. Böyle şeyler, pazarlıklar tabii böyle hızla devam ediyor. Böyle buralar böyle kızgın. Bazıları kızıyor tabii resim çekmemize. Hemen şeyi görenler yüzünü çeviriyor, kapatıyor. Bakın ama halk böyle. Halk böyle oturuyor dışarıda. Halk böyle dışarıda oturuyor. Şöyle bütün sahilde böyle oturuyor halk. Halk böyle boydan boya oturuyor. Dinleniyor. Bir şeylerin üzerine bir şeyler içiyor. Keyif yapıyor. Devam ediyoruz.
Evet, burada bazı kızları kontrol ediyorlar polisler. O da normal. Sabıkalısı olur içinde, aranan olur içinde. Yani onlar da görevlerini yapıyorlar burada. Bu arada acayip çok Hintli var. Çok çok Hintli var. Geçen sefer geldiğimde de şey yapmıştım. Hintlerin sayısı gittikçe artıyor. Arap da çok var. Ama Hintli bayağı çok. Bir de Hintliler özellikle Pattaya'ya geliyor. Burada zaten gittikçe şey fazlalaşıyor. Hint lokantaları, Hint terzileri, Hintli böyle tüccarlar, alışveriş şeyleri, mağazaları olsun, bavulcular olsun, hediye eşyaları olsun, giyim eşyaları olsun. Hep yani burada piyasa Hintlilerin elinde şöyle. Bakın bu saatlerde yol böyle. Dün burada, akşamüstü geçmiştik. Burada tuk-tukla rahat rahat geçiyorduk. Şimdi full tıkalı burası. Tüm motorlar böyle boydan boya sıralanmış.
Buradan sahil yolu bitiyor. Buradan şehir trafiğine dalıyoruz. Ve karşısı da buranın meşhur Walking Street. Şimdi burada önümüzü kesip de böyle bir şey, birkaç program gösterenler, bunlar özel şovlara davet ediyorlar böyle üst katlarda, bodrum katlarında. Peep show dedikleri böyle halkı şeylere çekmeye bakıyorlar. Barlar. Böyle arkadaşlar, Walking Street buradan başlıyor. Welcome to Pattaya City Walking Street diyor. Size şöyle bir ambiyansı gösterelim. Böyle şey yapacağız. Buradan şöyle ambiyansı gösterelim size. Boydan boya böyle. Görüyorsunuz, bütün yol dolu. Bir turistik sezon olmadığı halde arkadaşlar. Bunun sonuna kadar gidecek değiliz arkadaşlar böyle. Böyle brokoli barları, 7-Eleven, böyle dediğim gibi elinde kartalayla şovları şey yapıyor bize. Böyle Rus kızları şey yapıyorlar, takdim ediyorlar. Böyle devam ediyoruz.
Böyle sağlı sollu burada barlar böyle. Eğlence alanları. Burası bitmez böyle arkadaşlar. Böyle kızlar iki taraflı böyle geziyor. Bakıyorsun orada böyle oturuyorlar. Her taraftan turistleri çağırıyorlar. Burası tabii çok yoğun. Böyle şeyler var. Çoğular. Caddeden bulup dışarı çıkmamız gerekiyor. Burayı sonuna kadar gitmeyeceğiz arkadaşlar. Şu ambiyansı göstermek istiyorum. Her taraf rengarenk. Böyle şeyler görüyorsunuz. Böyle yukarıda dans edenler. Moulin Rouge burası. Ah, şuradan mesela buradan yukarı çıkalım biz. Caddenin sonuna gitmeyeceğiz. Bakalım buradan geçiş var galiba. Böyle yukarı doğru çıkalım. You can pass here? To the tuk-tuk. You can go here? Yeah, okay. Şöyle buradan ayrıldık arkadaşlar. Şimdi tuk-tukumuzu bulalım. Otelimize gidelim. Burada tabii ana cadde var. Burada bir sokak araları da var böyle. Sokak arasındaki de barlar var. Şeyler var. Burada böyle kulüpler var. Dediğim gibi peep show'lar var. Caddeden sizi çevirirler, böyle yerlere getirirler. Özel şovlar vardır. Böyle şimdi şeye doğru gidiyoruz.
Burası Walking Street'in arka sokakları, yan sokakları. Şimdi buradan karşıya geçeceğiz. Buradan karşıya hemen tuktukları alacağız. Bakalım. Neler geçiyor. Bundan sonra tamam. Hadi bakalım. Şimdi burada sıradan tuktuklar burada bekler arkadaşlar. Bunlara binersek burada bir dahaki plaja kadar yani 8-10 kilometre yolu 10 bata götürüyor. Bizim otel yakın. 1,5 kilometre ama biz buna biniyoruz. Otelin önünde bizi bırakıyor. Yani aynı fiyat. 10 bat adam başı. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Gel bin bakalım. Hadi bakalım.